Proteus 8. Biz daha önceki derslerimizde arkadaşlar hatırlarsanız ISIS 7 Professional görmüştük. Şu an ekrana geldi galiba. Biz bunu işlemiştik. Çok bir farkı yok aslında. Tek fark ISIS'in uzantısı farklıydı. Şurada bir tane eski versiyon var. Özelliklerine bakalım. Nokta design diye bir uzantısı vardı. Hatta işlememiştik ama bir de Ares diye bir programımız vardı. Bu da siyah bir ekran. Bu da baskı devri almaya yarıyordu. Hatta bunu da bir kaydedelim. Uzantısını bir size göstermek amacıyla. Kaydet. Şu da Ares'in uzantısı. .lyt. Şimdi Proteus 8 7'den ve daha önceki versiyonlardan biraz değişikliğe gitti. Nasıl değişiklik? Şöyle bir değişiklik. Ares ile ISIS'i kendi bünyesinde iç içe yaptı. Dosya uzantısını da bunları farklı kaydedelim. Masa üstüne. Nokta PDSPRJ olarak değiştirdi. Yani 7 ve öncesinde design ve LYT olan uzantı tek bir uzantıya döndü. PDSPRJ olarak değişti. Biraz arayüzde biraz değişiklik var. Onu da bir hızlıca gösterelim. Şu şekilde bir arayüze sahip. Burada en önemli kısım Open Sample kısmı. Yani şurada zaten Open Project daha önce kaydedilmiş projeleri açıyor. New Project yeni bir proje açıyor. Import Legacy Design dediği kısım ise 7 ve daha farklı 8'den önceki versiyonlarda kaydetmiş olduğunuz Proteus dosyalarını açmaya yarıyor. Mesela şematik dediği şey göstermiştim masa üstünde. Onu açabiliyorsunuz. Veya LYT RS dosyasını varsa daha önceki versiyonlarda onu açabiliyorsunuz şu menüyle. Open Sample kısmı ise örnek dosyalar. Mesela burada noise generator kısmı varmış. Bir bakalım neymiş bu. Kendi içinde bir sürü örnek dosya oluşturmuş. Biraz gürültü çıktı. Noise zaten adı üstünde. Audio analiz yapıyor. Biraz da uykunuzu açmış olduk. Tekrar dönüş yapalım. Yeni bir ISIS dosyası nasıl açabiliyoruz? İki şekilde açabiliyoruz. Bir, şu yukarıda görebiliyorsunuz büyük ihtimal. ISIS ve RS yazan bir kısım var. ISIS'e bastığımda yeni bir ISIS çalışma alanı açabiliyorsunuz.
Veya tekrar açtım. File, New Project diyorum. İsmini soruyor. Next diyorum. Böyle bir isim varmış. Üstüne mi yazarsın? Biraz ismini değiştirelim. Hayır. Next, next, next. Finish. Oyun kuranlar iyi bilir. Next, next, next. Burada tekrar ISIS'e bastığımızda yeni bir dosya sizin kaydettiğiniz isimde gelecektir. Bunun yerine tekrar açıyorum. Şuradan bastım. Burada isim almadı. İsim almadığı için siz farklı kaydediyorsunuz. Masa üstüne farklı kayıtta kaydedip başlayabilirsiniz. 8'in linkini de ayrıyetten size vereceğim. İndirmek isteyen bilgisayarı olan arkadaşlar için. Kısaca menü tanıtımlarına geçeceğim. Hızlıca geçiyorum o zaman. New Project zaten biliyorsunuz yeni bir proje dosyası oluşturmak için kullanılıyor. Hemen altında Open Project var. Open Project kısmı ise daha önce kaydettiğiniz projeleri açıyor. Open Sample Project örnek dosya açıyor. Bir altında Import Legacy Project var. Proteus 7 veya önceki versiyonlardan ISIS RS ya da VSM dosyanızı projemize dahil etmek için kullanılıyor. Save Project üzerinde çalışılan Proteus projesini kaydetmek için biliyorsunuz zaten. Save As farklı kaydet. Bunları az çok bildiğinizi düşünüyoruz. Explorer Project Folder var. Proje dosyalarının kaydedildiği klasörün içeriğini görüntüleyerek karşımıza getirir. Sistem ayarlarında değişiklik yapılarak içeriği görüntülenecek olan klasör değiştirilebiliyor bu sayede. Close Project açık olan, yani üzerinde çalışılan projeyi kapatmak için. Import Image kısmı var. Import Bitmap. Yani burada resim eklemek için kullanıyorsunuz. PNG, BMP, JPEG, GIF gibi resim dosyalarını buraya ekleyebilirsiniz menü sayesinde. Import Section menüsü var. Bu seçenek ile daha önce yapılmış bir çalışmanın bir bölümünü ya da tamamını Export Section seçeneği ile kaydedilmiş olması şartıyla tasarım alanına çağırarak dosyanıza ekleyebilirsiniz. Derste zaten bunu yapmıştık hatırlarsanız. Hemen bir altında Export Section var. Çalışma alanındaki çalışmanın bir bölümünü ya da bir kısmını daha sonra başka bir çalışmalarda kullanılmak üzere kaydedilmesini sağlar. Devremizin bir bölümünü kaydetmek için fare göstergesi bölümünün başlangıç noktasına getiriyoruz. Sağ tuşa basılı tutarak fare göstergesini hareket ettirerek blok içerisine alıyoruz ve daha sonra bu seçenek aracılığı ile bir isim veriyoruz. Kaydediyoruz. Import Section ile de çağırıyoruz. Export Graphic var. Çalışma alanındaki dosyamızı grafik dosyası olarak kaydetmek için kullanılır. Yani grafik dosyasından kasıt resme çevirebiliyorsunuz, PDF'e çevirebiliyorsunuz dosyayı. En güzel tarafı bu. Mesela export grafik. Daha önceki versiyonlarda PDF yoktu. Bu eklenmiş. Bu bayağı da iyi olmuş. Renkli mi istiyorsunuz veya siyah beyaz mı diye soruyor. Nereye? User diyor. Masa üstüne alalım. Kaydet diyelim. OK'ye basalım.
Menü tanıtımları olarak geldi. Neden sadece menü tanıtımları olarak geldi? Çünkü burada herhangi bir şey biz daha yapmadık. Herhangi bir eleman eklemediğimiz için sadece menü tanıtımlarını görmüş olduk. Altında Print Design kısmı var. Tasarım alanındaki çalışmayı kağıda aktarmak için kullanılıyor biliyorsunuz. Print Setup, Printer ayarları, Printer Information bilgisayarınıza bağlı bulunan yazıcının her türlü teknik ve grafik özellikleri belirtiyor. Mark Output Area kısmı var. Bu seçeneği çalıştırdıktan sonra tasarım alanındaki çalışmamızın print edilecek, kağıda aktarılacak bölümü fare göstergesi başlangıç noktasına getiriliyor. Yani istenilen bölümü kağıda aktarabiliyoruz. Sadece bütün tasarım alanını değil de bütün hepsini kağıda aktarmak yerine sadece bir parçasını bu seçeneği aktif ederek, seçerek yapabiliyoruz. Exit Application var. Hemen üstünde bir Edit Project Description var. Üzerinde çalışılan proje ile ilgili unutulmaması gereken notlar veya açıklamalar varsa bu seçenek aracılığıyla not edebiliyorsunuz. Exit Application var. Proteus Design Suite 8 programından çıkmak için bu seçeneği kullanıyorsunuz. Altındaki de son kullandığınız dosyalar. Hemen hızlıca Edit menüsünü anlatacağız. Menüleri zaten biliyorsunuz ama dediğim gibi tekrar 8 olduğu için kısaca geçmek istedim. Edit menüsünde Undo Changes var. Bu seçenek her tıklamada sırasıyla son yapılan işlemleri geriye doğru birer birer geri alır. CTRL-Z tuşuyla aynı işlem aslında. Redo'da eğer geri aldığınız bir işlem varsa Redo ile de ileri alabiliyorsunuz. Geri aldığınız bir işlemimiz olmadığı için Redo aktif değil. Hemen bir altında Find and Edit Component var. Tasarım alanında bulunan devredeki elemanları düzenlemek için bu seçenek kullanılır. Bu seçenek tıklanır ve karşımıza gelen pencere içerisindeki kutuya elemanın sembol ismi girilebilir. OK'ye bastığınızda yani eleman üzerinde düzenleme penceresi karşımıza çıkıyor ve elemanı düzenleyebiliyoruz. Elemanı bulup, şu an elemanımız olmadığı için bulamıyoruz tabi. Düzenlememize yarıyor. Hemen bir altında Select All Object var. Tasarım alanında bulunan devredeki elemanların tamamını seçili hale getiriyor. Hemen bir altında aktif olmadığı halde Clear Selection modu var. Tasarım alanında bulunan çalışmada elemanların biri birkaçı ya da birçoğunu temizlemenizi sağlıyor. Silmenizi sağlıyor oradan. Hemen bir altında Cut to Clipboard var. Kes, kopyala, yapıştır kısmı. Zaten hatırlarsanız bir eleman derseniz alalım şuraya. Elemanı aldığımızda, seçtiğimizde aktif oluyor birçoğu gördüğünüz gibi. Mesela kes ve kopyala aktif oldu. Yapıştır aktif olmadı. Çünkü bir şeyi kesip kopyalamadan maalesef yapıştıramıyoruz. Siz de hoş görürsünüz ki. Kestim, yapıştırdım. Biliyorsunuz zaten bunları. Hızlı geçiyoruz. Kes, kopyala, yapıştır kısmı vardı. Align Object var. Tasarım alanındaki devre üzerinde bulunan elemanların hizalanması için bu seçenek kullanılıyor. Kısa yolu CTRL A tuşudur. Bu seçenek aktif hale gelmesi için devre üzerinde hizalanması istenen eleman ya da elemanların seçili olması gerekiyor. Send to back, birden fazla eleman çizmişsek, şöyle diyelim. Eğer birden fazla eleman çizmişsek, misal şu şekilde Bizim çizdiğimiz elemanlar olabilir. Bunları biz çizmiş olalım. Bir tane de kütüphaneden direncimizi alalım. Elemanı seçmemiz gerekiyor. En öndeki eleman direnç. İlk başta şu kutuyu bir geri gönderelim. Send to back tuşuna bastığımızda kutunun arkaya gittiğini görüyorsunuz. Şimdi de dirence yapalım aynısını. Send to back dediğimizde en arkaya gidiyor. Şimdi buna tıklarsak direnci geri görebileceğiz gibi. Tekrar öne almak istersek de bring to front derseniz tekrar öne alıyor. Şuraya bir iki daha eleman alalım isterseniz. Kap, battery. Şimdi edit tidy design dediğimde kapasitör ve batarya gitti. Çünkü ekranda kullanmadım onları. Direnci şu kutunun arkasına saklandı. Onu kullanmıştık. Ama diğerlerini kullanmadığımız için onlar kayboluyor. Şuradaki device modda. Hemen hızlıca View menüsüne geçelim. Zaten menüleri 7'de anlatmıştık ama burada da hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Tekrar derste dinlemeyen arkadaşlar belki burada dinler diye. View menüsünde Redraw Display var. Tasarım alanında bulunan çalışmanın ekran görüntüsünü tazelemek. Yenile tuşu F5 tuşuyla aynı işlemi yapıyor. Hemen bir altında Toggle Grid var. Tasarım alanında bulunan ızgaranın görünüp görünmemesi. Tıkladığımızda ızgara kayboluyor. Tekrar bastığımda ızgara aktif hale geliyor. Hemen altında, lütfen sizden ricam mikrofonlarınızı bir kapatın. Hemen bir altında Toggle False Origin var. Tasarım alanında yeni bir orijin noktası tanımlamak için kullanılıyor. Bir altında Toggle X cursor var. Tasarım alanı içerisinde fare göstergesi şeklinin belirlenmesinde bu seçenek kullanılmaktadır. Tasarım alanı içerisinde fare göstergesi şeklinin belirlenmesinde bu seçenek kullanılıyor. X cursor. Şuna bir tıklayalım. Bakın ucunda bir çarpı işareti oluştu. Tekrar geldim. Bir daha tıkladım. Kocaman bir artı işareti oluştu. Bir daha tıkladığımızda da düzelecektir. Şu an düzeldi. Hemen bir altında da snap'ler var. Yani sizin bu ızgaranızın genişliğinden bahsediyor. Gördüğünüz gibi biraz daha geniş bir alan. Biraz daha kısa.
Bu ızgaranızı nasıl kullanacağınıza bağlı. Şu an bir çizim yapmak daha zor. Mesela şurada yani direnç ekleyelim. Daha keskin dönüşler görebiliyor musunuz noktaları? Daha keskin bir dönüş yapıyor. Ama siz 10 TH alırsanız bunu daha kısa dönüşleri burada yapabilirsiniz. Şunun gibi. Hemen Center at Cursor kısmı var bunların altında. Bu seçenek çalıştırıldıktan sonra tasarım alanındayken fare göstergesinin görüntüsü değiştikten sonra tasarım alanında farenin sol tuşu ile herhangi bir yere tıklanmasında orası merkez seçiliyor. Şurası merkez oldu artık. Şöyle uzaklaştım. Şuraya geldim. Artık merkezi bura gibi düşünüyor gibi. Zoom in, zoom yapmaya yani ekran görüntüsünü büyütmeye yarıyor. Zoom out, yakınlaş uzaklaş gibi düşünebilirsiniz bunu. Zoom in yaklaşıyor, zoom out uzaklaşıyor. Zoom to view entire sheet var. Tasarım alanı ölçüleri ne olursa olsun ekranda tasarım alanının tamamını gösteriyor. En güzel seçenek bu galiba. Yani tıkladığınızda bütün elemanları görmenizi sağlıyor. Uzaklaştınız diyelim. Tekrar buna tıkladığınızda ana ekranınızı dönebilirsiniz. Veya bazen benim başıma da geliyor. Kayboluyorsunuz şurada. Kaybolduğunuzda tıklarsanız tekrar buraya gelebilirsiniz. Zoom to area var. Tasarım alanında bulunan çalışma üzerinde seçilen bir bölümün büyütülmesini sağlıyor. Sadece bir bölümü büyütebilirsiniz bu seçenekle. Toolbar Configuration var. Bunlar gözüksün mü gözükmesin mi diye seçebildiğimiz bir yer. Tools menüsü var. Tools menüsünde hatırlarsanız sınavda da sormuştuk zaten. Wire Auto Router. Otomatik bağlantı. Otomatik bağlantı nasıl bir şey? Bu şu an aktifmiş. Şunu bir silelim. Şu elemanın üstüne geldiğimde gördünüz mü? Kendisi bir köşe belirledi. Şu şekilde. Siliyorum bunu. Tools menüsünden bakın aktif değil artık. Az önce aktifti. Tekrar çizmeye çalıştığımda kendisi herhangi bir köşe atmıyor. Direkt hipotenüs şeklinde geçiş yaptı.
Tabi bu çizimin estetik gözükmesini de engelliyor. Bunun işaretli olması tercihimizdir. Hemen altında Search and Tag kısmı var. Çalışma alanında bulunan şemada verilen kriterlere göre arama yapıyor. Hemen altında Property kısmı var, özellik. Bu kutuya arama yapılacak komponentin özelliklerini giriyorsunuz. Fakat bu kutuya girilen özellik string. Text kutusuna yazılacak olan kriterleri de belirliyor. Hemen altında Global Annotator var. Tasarım alanında bulunan çalışmada seçilen veya bütün elemanların sembol numaralarını istenilen şekilde düzenlenmesini sağlıyor. Geçiyoruz. Hemen ASCII Data Import Tools kısmı var. Tasarım alanında bulunan çalışmayı ASCII Data dosyası eklememizi sağlıyor. Bu tabii sizi şu an ilgilendiren bir kısım değil. Electrical Rule Check kısmı var. Burası önemli. Herhangi bir hata olup olmadığını buradan görebiliyoruz. Şu an bir hata gözükmüyor diyor. Tekrar gelelim önümüze. Netlist Compare tasarım alanı çalışma alanında bulunan devrenin bağlantı listesinin çıktı biçimi, bağlantı modu, kapsamı, derinliği ve üretilecek olan netlist formatının belirlenmesini sağlıyor bu. Hemen bir altında Model Compare var. Bu da yine Ares ile birlikte otomatik kullanılan kısım. Bir de Design menüsü var arkadaşlar. Design menüsüne geldiğimizde Edit Design Properties kısmı var. Bu seçenek proje içerisinde bulunan ISIS şema dosyamıza isim, doküman numarası, revizyon numarası ve açıklama eklemek için kullanılıyor. Tıkladığımızda burada title başlık, doc no dediği doküman numarası, revizyon dediği revizyon numarası varsa onu giriyorsunuz. Author yazar, bunu kim yaptıysa. Hemen altında Edit Sheet Properties kısmı var. Bu seçenek aktif olan tasarım alanımıza başlık ve isim vermek için kullanılıyor. Hemen bir altında Edit Design Note var. Hatırlarsanız bunda not ekleyebiliyorduk. Projenize ait bir not varsa aklınızda kalması gereken onları ekleyebiliyorsunuz buradan. Configure Power Rails var. İşte burası önemli. Çalışma kısmı bakın GND mi, VCC VDD mi, VEE mi diye soruyor. GND yaparsanız GND'yi referans alıyor. VCC yaparsanız VCC'yi referans alıyor. Bu da aslında şu an önemli olmasa da Ares'e geçtiğimizde önemli olacak. Ares'e geçtiğimizde tekrar bu kısmı anlatacağım. Geldik. Configure Power Rails'i anlattık. New Sheet kısmı var. New Sheet'i biliyorsunuz. Tıkladığım an şu an ben neredeyim? Menü tanıtımlarındayım. New Sheet dediğimde yeni bir sayfa açmış oluyorsunuz. Şu an ben 9 tane sayfa açmışım buraya. 9. sayfayı mesela silmek istiyorum. Remove Delete Sheet ile de silebiliyorsunuz. Bir önceki sayfaya git, sheet'e git, bir sonrakine git, istediğiniz sheet'e gidin. Yani istediğiniz sayfaya gidin kısmı burada mevcut. Design menüsünde.
Graph menüsü var. Bu grafiklerle alakalıydı hatırlarsanız. Edit Graph var. Tasarım alanında oluşturulmuş olan grafiği düzenlemek için kullanıyorsunuz. Bu grafiklere ekstra mecbur tekrar geçiş yaptığımızda bunlar tekrar anlatacağız. Graph menüsünü, Add Trace'ı da şöyle kısaca anlatayım. Tasarım alanında bulunan grafiğe izleme noktası veya noktalar eklemek için sağlıyor. Kullandığımız bir menü. Bunların hepsini grafikleri anlatırken anlatalım isterseniz. Debug menüsü var. Debug menüsü de yine adım adım çalıştır, parça parça çalıştır, çalıştır, durdur gibi kısımları buradan yapabiliyorsunuz. Burada hata ayıklamak için kullanıyor. Mikro işlemci kullandıysanız veya saniye bazlı çalışıyorsanız bu menüde bazı işlemler yapabilirsiniz. Library kısmından geçelim hızlıca. Pick Parts from Libraries var. Buraya tıkladığınızda direkt eleman alma kısmına geçebiliyorsunuz kütüphanenize. Make Device'dan yeni bir device oluşturabiliyorsunuz. Sembol oluşturabiliyorsunuz. Packing Tools'tan Decompose yapabiliyorsunuz. Decompose yapmak. Şuradan da sağ tıklayın da sağ tıkladığınızda da Packing Tools'a tıkladığınızda elemanın direkt bacak kısmını görebiliyorsunuz. İsterseniz şuradan da yapalım aynı işlemi. Tıkladık elemana. Libraries, Packing Tools'a tıkladığımda elemanların bacak numaraları aktif hale geliyor. Buradan elemanın RS görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Bacak numaralarını değiştirebilirsiniz. Veya sadece izleme yapmak için bu seçeneği kullanabilirsiniz. Decompose var. Decompose'a tıkladığımda elemanı ayırmış oluyorum aslında. Şu an parçaladım. Zaten o çekiş işareti de o. Gördüğünüz üzere güzelim kondansatör şu an benim elimde parça pinçik oldu. CTRL Z yapalım. Elemana yazık olmasın. Compile to Library kısmı var. Eğer elemanı oluşturduktan sonra library'yi eklemek istiyorsanız buraya tıklıyoruz. Library Manager'dan elemanların bütün özelliklerini buradan görebilirsiniz. Elemana ait herhangi bir doküman vesaire varsa yine buradan gözükecektir. Burada bizim kısımda Set Design Template menüsüne geldiğimde burada bizim ilgilendiren kısım Set Design Colors kısmı var. Burada hatırlarsanız arka rengi değiştirebiliyorduk. Renklerle oynayabiliyorduk. Bu kısım o açıdan bizi ilgilendiren bir kısım. Buradan tekrar renklerle gridin rengini değiştirebilirsiniz. Sayfanın rengini değiştirebilirsiniz. Word Box'ın rengini değiştirebiliyoruz. Hepsinin rengini değiştirebilirsiniz. Size göstermek istediğim asıl kısım ise İkinci kısma geçeyim. Burada anlatayım onu. Tasarım alanına eleman çağırma. Zaten biliyorsunuz ama şuradan hızlıca bir geçiş yapalım. Şuradan hatırlarsanız Component Mode. Burada E'ye tıkladığımızda kütüphane veya Library Pick Parts. Buradan Pick Device kısmına geldiğimizde elemanları alabiliyorduk. Res yazdım. Burada res yazdığımda direnci alabilirsiniz. İki kere tıkladığınızda zaten eleman buraya geldi. Battery dediğimizde veya buradan batarya alabiliriz. Tıkladım. Değiştirilsin mi diyor. Evet dedim. LED almışım zaten. Kısa bir küçük bir eleman devre oluşturalım. Tıkladık. Buradan bunun değerini 1K'ya düşürdüm. Şu an görüyor musunuz? Oklar ve renkler çıktı. Daha önce yaptığımız devrelerde böyle bir şey yoktu. Bunu sağlayan şey System Set Animation Options. Set Animation Options'da Show Wire Voltage by Color diyor. Yani voltajın rengini göstermek istiyor musun? Akımın yönünü göstermek istiyor musun diye iki tane seçenek var. Bunları kaldırdığınızda devreniz sadece normal çalışacaktır. Bunları Set Animation Option'dan eklediğimizde ise devremizde hem akım yönü hem de voltaj renkleri ayrı ayrı gözükecektir. Şimdi burada bir görebiliyorsanız turuncu renkte bir de mavi renkte iki tane rengimiz var. Biz buraya bir tane daha direnç ekleyelim. Değerinde 1K yapalım. Bakın şu an turuncu sizde gözüküyor mu bilmiyorum ama kahverengi, açık kahve ve mavi oldu. Yani şuradaki voltaj farklı. Buradaki voltaj değeri farklı. Buradaki voltaj değeri farklı olduğunu gösteriyor. Zaten 2K'ya çıkardığımızda LED'imizin rengi de biraz düşüyor gördüğünüz üzere. Burada en önemli kısım buydu. Tekrar